Kaçanın amına koyayım. Paramı paranın amına. Bakayım kaçacak mı? Ah, kaçanın amına koyayım. Ne varsa yalansız amına koyayım. Beni buraya sokma abla. Senin amına Give me 15 motherfucker.
Give me 15, motherfucker.
Big Smoke'un götünün arkaya taş. Araba sallanıyor. Big Smoke'un götünün Oğlum ben Allah çarpsın ben böyle sürmüyorum ha. Kendi kendine gidiyor bak.
You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Tamam, bunları ben sürdüm. Şu an ben düz gidiyorum. Araba da düz gidiyor. Niye az önce? <laughs> Aa lan mouse'la ben diyorum niye böyle, bak bak. Şu an mouse çeviriyor. Al oğlum al. Aha, ben bu görevi çok seviyorum ha. Arkadaşlar şimdi siz o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim. Bu arada şimdi size bu görevin inceliklerinden bahsedeyim. Şimdi hepiniz anlayacaksınız.
Die, little glass baller fool.
Bu görevi yapmanın
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
1 R L T V A E Zak mı Bagu Vx. Ya Big Smoke niye chat'i aktif ettin? Orospu çocuğu.
Yeah, that's real.
Yeah, it's real Grove Street style bro. Bak Big Smoke.
Cap your ass and your ass.
Big Smoke'un hareketlere bak. Ananı in your ass.
You want some too?
In your ass.
Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
In your ass. 3 dakika konuşuyorum.
Oh, you're making me so proud of you.
Motherfucking proud etmişiz beyler. Götüme bakmayın lan. Bu arada YouTube'da götüme bakanlar toptur arkadaşlar. Bakmayın götüme piçler. Bu arada bir konuya yine bir açıklık getirelim. Osurdum. Ah amına koyayım.
Who, me? No, never.
Kaçanın amına koyayım. 20'lik dişim çıkıyor. Ben 23 yaşındayım.
DJ, see you around.
Başım ve kulağım ve çenem aşırı ağrıyor.
Later, Smoke.
Dişim aşırı ağrıyor arkadaşlar. O yüzden size bir... Ya şu erkeğin billahına bak. Get over the binko and get yourself some Grove Street color. Aa, diyor ki kıyafetçi ya ne güzel cıbıldaktık biz. Yeşil don var mıdır acaba? Yeşil don da yoktur ki ama. Ablacım donla geldi. Kusura bakma, kıyafetim yok. Kıyafetim olmadığı için geldi. Kıyafeti olup da kıyafet alan zaten israf yapıyordur değil mi abla? Bu şarkıyı kız ananı sikerim seni. Bak şarkı çalıyor abla. Ben sadece yeşil ayakkabı istiyorum ya. Olabilir mi beyler? Böyle bir şey olabilir mi? Grove Street'li olduğunuzu nereden anlatırsın anlarsın. Reisin dalgaya bakmadan duramıyorum. Ya baksana bak. Karı bakıyor şu an bana diyor ki ananı sikim diyor, Grove Street'in billahı gelmiş diyor. Gördünüz mü? Abla da silah çıkma oranı 1.10, çıkmam oranı 1.20. Kapışın beyler.
Marcus of Queens.
Bıçak sayılır, bıçak sayılır. 1.10, 1.10 silah çık.
I'm a maniac with a gun.
Pompalı çekiyorum ablayı. Buraya yapmıyor lan. Oy ablaya bak. Çok delikanlı ablasın abla. Seni G'ye bassam Grove Street'e. Orospu çocuğu. Evet haklısın ama harika değil mi merhaba? Sweet senin Big Smoke'ta ne işin?
Birbirinizi mi sikiyorsunuz?
Bir saniye beklesenize beyler.
Jeffrey no more.
Geleceğim geleceğim bekle.
Cut it.
Amına kodum çocuğu. Tek vuruşa takla atıyorsun, gelmişsin bana kürekle çıkıyor. Amına kodum mezarcısı. Arabada kürek ne arıyor? Abi Tommy Vercetti silahları nereye sokuyor yoksa bunu ananın amına sok.
Benim çöker yalnızlıklar, dört yanımda taş duvarlar.
Ananı sikeyim şu tipe bak.
Zindanım olur gece.
Hey, man, it's OG Loc, homie.
OG Loc man.
OG Loc.
It's OG.
My bad. How was
Benim hatamız çarlara bak, şu iki çara bak amına. Tamam ya yeter ya bu kadar. Ben geçtim arkadaşlar. OG Loc gelir gelmez şarkı mı açtın lan orospu çocuğu. Bak ablanın önünde yazana bakın, ablanın önünde yazana bakın.
Ablanın <laughs> lan ne oğlum, ne kadar komik, dünyanın en komik YouTuber'ı ben miyim lan? Ablacım merhabalar. F'ye bastım yanlışlıkla. Bazuka ile indik abla, sıkıntı olur. Smoke bak ona, oradan bana bağırma, senin o taşan götünü siker. Sol tarafta gördüğünüz gibi bir kerrahane bulunmak. Vur lan vur vur hayvan olay. Sarılıya bir tane kafadan gireceğim ya, zaten ölümsüzüz ya. Da giremeyeceğim ya, adamı iyi sürüyor yani. Ne oldu lan, adamı korumaya mı geldiniz? Ya 1000 tane mermi. Aa, sıfır yaralı, 1000 mermi sıfır yaralı. Yalnız fena sürüyorum. Adam motor sürerken vuruyor. Vursana orospu çocuğu. Koçlok. Anladınız mı? İnce bir espri var. 1000 years later, 2000 years later. Yalnız Hollywood ananın amına koyayım senin. Oradan girilir. Bu arada vuracağım mı artık? Şöyle vuracağım artık yani en sonunda. Bak bak bir anda bizim çar sinirlendi. Ben mi yapayım illa? Bak bak şu erkeğin billahı geliyor ya. Gel gel kürekli abla gel. Koçlok. Abla bize kürek çekti lan. Ablanın somu yok. Ananı av. Hangi abla gelir sizce beyler? Tık. GTA San Andreas'ta korna çalmak istiyorsanız H'ye basacaksın. Horn. Horn'un H'si. Kornanın H'si. İngilizce. İnternasyonel bir oyun olduğu için ve İngilizce üzerine kurulan bir oyun olduğu için. Mına kodumun oğlu. Zoom YMW yazıyorsunuz ki susturuculu silahınız geliyor. Daha sonrasında şuradaki polise çaktırmadan aşağıdaki adamı kurtar. Bir anda zaman, şu an zamanla yarışımız başladı. Alarm verildi. Hı, hı, hı. Ben öldürdüm ama. CMG skills. No no SMG ne CMG? CMG ne ama? Arkadaşlar şimdi size çok gizemli, gizemini koruyan bir yere götüreceğim. Gerçekten oyunun en başından beri gerçek anlamda gizemini koruyan bir yer. Benim şu an bahsettiğim yer. Hazırsanız isterseniz şimdi oraya geçelim. Hem de bizim tarzımız. Evet adamım, Grove Street'i getirdim. Sweet'in sesine gideceğim. Çünkü kendisi çok tatlı. Ya arkadaşlar bak, İngilizce bilmiyorsanız bu esprileri anlamazsınız. Sweet İngilizce'de tatlı demek. Eğer İngilizce bilmiyorsanız demeyin ki Sweet'le tatlının ne amına kodum. Dışarıdan ambulans geçiyor ama çok ilginç bir ses bu. Çok ilginç yalnız ha. Bu ama bak ben sirenin şivesinden anladım, bu Almanya sireni. You have the two want to stay over level man. Bütün video Big Smoke gibi konuşsam lan daraldım beyler, biliyor musunuz? Az önce de ooo bunu ne? You picked the wrong house. Konuşsan amına kodum şişkosu. Arkadaşlar aranızda şişkolar var biliyorum. Aramızda Big Smoke'la ufak bir şakalaşma. Sizde de samimi olsam ben yine size amına kodum. Mesela benim Cemil diye bir arkadaşım var, Kelo. Ona ben amına kodum Keli diyor. Haydır o hareketi yanlış yapıyorsun.
Yeah.
Yeah. Sweet'in oğlu. Yani anladınız mı amına? Buzdolabı o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim. Çöp poşeti o hareketi yanlış yapıyorsun. Ananı sikeyim, tam konuşuyorum kamera geçiyor. Ya şu karizmatik açıya bak. Halka sesleniyorum halk. Ananızı siker. Amına koyayım, Taner Tolga Tarlacı gibi bir şey tutuyor ben. Alo. Alo. Lan Sweet sen de karı kızla şey yapacaksın diye orospu çocuğu Sweet. Allah çarpsın. Ananı avradın, ne oluyor lan? Sweet bu hain düşman tarafından pusuyor. Yalnız o hareketi yanlış yapıyor. Hain düşman tarafından pusuyor. Aa şunu yeşil. Hain pusuya düşürüldün Sweet. Tamam ben basıyorum, ben basıyorum. Sen vurmuş gibi yap yeter. Ananı sikerim seni. Gel buraya gel. Önüme çık önüme.
Ya ben sana olacakları söylemiştim annenle alakalı, hatırlar mısın? Yalnız o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim. Sweet bak senin karı yüzünden başım... Yalnız görevleri çok hızlı yapıyor.
I see you inside, baby.
Bak benim önümde şaplaklama amını yes man oh yeah. Buraya yaz gelmiş lan. Benim buralara yaz geldi diye bir şarkım vardı lan. Keşke onu bulabilirim. Siksen bulamam. GTA San Andreas 500 tane. Ananı avradını. Düşünseniz arkadaşlar, siz bu aradasınız, ben sizi zıplatıyorum. <laughs> Ananı avradını. Beyler beyler. O görevin zamanı geldi mi? Cıp tız tıp tız cıp tız. Ben o görevi hiç... Beyler bunun görevin de hikayesini anlatayım bari size yeri gelmişken. Baksana şu ananı avradını, arabayı nasıl kullanıyorum bir anda. Bak bak. İlkokul 4. Ben 97'liyim, ona göre hesaplayın. İlkokul 4. Bilgisayarda evinde bilgisayar var, yeni bilgisayar. İlkokul 5 de olabilir. Ananın kayıt alamadım. Bana bir daha bu oyunu oynatırsanız sizin geçmişiniz olanı görüyorsunuz abi. Arabayı döndürdük. Kaydedecektim keşke. Allah senin ananın.